Hande Erçel ve Hakan Sabancı aşkında çatırdamalar mı yaşanıyor? Hande Erçel Hakan Sabancı'yı mutsuz mu etti? Tüm detaylar haberimizde arkadaşlar. Biliyorsunuz ünlü oyuncu Hande Erçel yer aldığı projelerin yanı sıra son günlerde de yaptığı reklam anlaşmalarıyla adından bir hayli söz ettirmeye başladı. Önceki dönemlerde sevgilisiyle İtalya'da yaptığı tatil gündemi olan çiftten Hakan Sabancı'nın mutsuzluğu kameralara yansımış arkadaşlar. Hakan Sabancı'nın mutsuz olduğu iddia edilirken ilişkilerinde son olarak yönelen çıkan haberlere göre bir hayli çoğaldı arkadaşlar bu mutsuzluk haberleri. Çiftin hayranlarından ise Hande Erçel'e Hakan Sabancı'yı mutlu et mesajları gelmeye başladı. Peki sizler bu konu hakkındaki fikir ve düşünceleriniz neler arkadaşlar? Hakan Sabancı mutsuz mu bu birliktelikten? Hande Erçel'le birlikteliğinden fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyor olacağım arkadaşlar. Ayrıca bu tarz videolar devam etsin isteyenler kanalıma abone olarak videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.